Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güveçte pişen yemekler gerçekten leziz oluyor. Tavuk soteyi bir de güveçte denemek isterseniz gerekli malzemeler: 250 gram tavuk göğsü, 1 orta boy soğan, 2 adet sarı biber, 2 adet kırmızı biber, 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, kimyon, 2 diş sarımsak, kaşar peyniri rendesi, toz kırmızı biber. İyice ısınmış olan tencereme küp doğradığım tavuk göğsünü aldım. Bu aşamada hiç yağ koymadan tavukları birazcık kavuracağım. Daha doğrusu mühürleme işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi tavukların rengi döndü. Bu işlemi çok hızlı ve sıcak bir tavada yaptığımız için tavuğu suyunu içine hapsetmiş olduk. Daha sonra tereyağını ve sıvı yağını ilave ettim. Küp doğradığım soğanı da ekledikten sonra şimdi ikisini birlikte kavurmaya devam edeceğim. Soğanlar biraz yumuşayınca kırmızı biber ve sarı biberi de ilave ettim. Yeteri kadar tuz da ekledikten sonra artık ara sıra karıştırarak biberler de biraz yumuşayınca üzerine kabuğunu soydum ve küp doğradım. Bir adet domatesi de tavaya aldım. Bir tatlı kaşığı domates salçasını ekledim. Hepsini karıştırdım. Baharatlarını da damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben kekik, pul biber, karabiber ve kimyon ekledim. Kameranın çekmediği zaman da sarımsak ilave etmiştim. Onu çekmemiş. Sarımsak ve kimyonu özellikle öneriyorum. Mutlaka kullanın. Bir çay bardağı ılık suyu da ilave ettim ve tencerenin kapağını kapatıp bir taşım kaynamasını sağladım. Bu arada belki fark edeceksiniz, yapan eller değişti. Bu arada oğlum geldi. Onunla birlikte bu çekimi yaptık. Ve daha sonra tek kişilik güveçlere tavuk soteyi paylaştırdık. Bu ölçüden tam 3 adet güveç çıkıyor. Ölçüyü istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz.
İsterseniz de tek bir güveçte pişirebilirsiniz. Suyu da dahil olmak üzere bütün malzemeyi güveçlere pay ettikten sonra bir tepsiye alıp içine tepsinin tabanına yanmaması için biraz su ilave edip 200 dereceli fırında pişirdim. Bütün lezzetler ve güvecin kokusu yemeğe geçti. Suyu da tam kıvamında oldu. Artık üzerine rendelenmiş kaşar peyniri bıraktım. Ve çok az toz kırmızı biber serptim. Üzeri daha iyi kızarsın diye. Tekrar fırına verdim. Kaşarlar eriyinceye kadar ve son durum gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Yanına bir pilav ve salatayla nefis bir davet yemeği bile olabilir. Bence tavuğun en güzel hali. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.